Manyetikten mi yoksa şey midir? Bir keramet mi?
Ne? Bilmiyorum artık yani şeyden manyetik alan da değil herhalde.
Yani sonuçta Allah'ın büyük bir zatı diye düşün.
Geçmişler Aziz.
Şu ilerideki değil mi?
Evet.
İyi sakinmiş. Evet, herkese yepyeni bir güne selamlar. Erzurum Abdurrahman Gazi Türbesi'ne geldik. Girmeden önce bir Fatiha okuyalım girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Malik.
Bura bayanlar.
Abdurrahman Gazi Türbesi. Türbenin taş kaplaması canım. Şey merak ettim ya. Ha bak şey burada. İslam ordularının Anadolu'ya yapılan ilk seferlerinde ordu komutanlığı yapmış, İslam ordusunun sancaktarını üstlenmiş ve ashab-ı kiramdan olduğu kabul edilir. Ha sahabe işte. Ömer nasıl bilmeme göre Hazreti Ebubekir'in oğlu olduğu iddia edilir. İbrahim Hakkı Konyalı'ya göre ise ashabtan olduğu kesindir. Son dönemdeki araştırmalara göre Habib bin Mesleme'nin ismi ve Abdurrahman Gazi mahlasıyla bu bölgeye gelen komutanlardan biri olduğu anlaşılmaktadır. Mezar uzun yıllar bilinmemekte olup bir Ali Baba tarafından keşif yoluyla
İçeri geçelim.
yaparız değil mi?
Yok.
Abdurrahman Gazi Türbesi'nin içine gidiyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun aleyküm ve aleykümselam. Estağfirullah. Evet değerli arkadaşlar, sizler de Abdurrahman Gazi ruhu için bir Fatiha okuyabilirsiniz.
Başka kapı yokmuş. Hadi gidelim. Elhamdülillah. Daha hatırlıyor inşallah. Şu anda Erzurum Gazi Abdurrahman Gazi Türbesi'nin şeyindeyiz, camisindeyiz. Şu cami hemen aşağımızda işte Erzurum. İleride Erzurum. Bunlar Erzurum. Güzel bir manzarası da var ha.
Evet.
Aşağıdaki park, çay alanları falan.
Piknik alanı.
Şu gizemli yol dediğimiz şu aşağıdan geliyor değil mi?
Yok. Gizemli yola. Bu tarafta böyle gideceğiz ki o tarafa doğru şu ağaçların altına.
Ha. Şu ileride de Abdurrahman Gazi Ormanı hatırası varmış. Ben bile heyecanlanıyorum, normalde konuşan bir insanım. Evet. Elhamdülillah. Erzurum Abdurrahman Gazi. Şu anda Erzurum Abdurrahman Gazi'nin gizemli yoluna gideceğiz. Orada yani büyük bir şöyle bir fotoğraf alabiliriz ya. Gizemli yol için manyetik alan diyorlar ama ben pek o görüşte değilim böyle. Yani sahabe-i kiramın o büyük zatın kerametini düşünerek böyle bence Allah'ın bir mucizesidir. Yani gören, şahit olan, yaşayan birisinin iman etmesi gereken bir şey. Yani büyük bir mucize gibidir. Gideceğiz şimdi canlı canlı Allah'ın izniyle göreceğiz, tanık olacağız. Evet, şu anda bu gizemli yola geldik. Arabayı nerede şey yapacağız Abdullah Bey?
Şu rampada.
Araba kendiliğinden gidiyor. Ama şu anda Abdullah bir şeydir. Zemin düzdür, ondan dolayı olabilir mi?
Yok, güzel. Ya hızlanıyor da.
Yani muazzam bir şey. Şu anda araba gidiyor. Bildiğin araba gidiyor. Hızlandı.
Ben yetişemiyorum.
Aynen.
Nereye kadar gideceğim onu merak ediyorum şimdi.
Buraya kadar gidiyor.
Gidiyor bakalım. Kendiliğinden dönecek mi yoksa direksiyonu sen mi şey yapıyorsun?
Ben dönereceğim.
Ha, ne bileyim dedim belki. Şu anda gidiyor. Bak şurası yokuştu. Oradan da kendisi gidiyor mu?
Bak. Daha gitmiyor. Şimdi tekrar bir daha yapak he. Videoyu çek.
Şimdi geri gider mi yoksa gitmez mi? O önemli.
Şimdi bak geri gidecek ya, orada duracak.
Şimdi benim merak ettiğim birkaç soru var şimdi. Birincisi bakıldığında yani şu tarafa gitmesi gerekiyor çünkü yokuş akışı. Yokuş aşağıdır.
Şu an mesela ve
Şu anda itekliyor. Artık duracak mı? Gidemeyecek mi?
İstersen şu rampanın orada yap.
Ve benim
Şimdi gel bak geri geri gidiyor.
Şimdi normalde bakıldığında şu yer şöyle yani şu tarafa gitmesi gereken yukarı gelme olasılığı çok düşük. Ha, etraf yani düz ama yine de şu suyu dökersen su bu tarafa doğru akar. Ama araba ne hikmetse ileri doğru geliyor. Abdullah abi direkt istop etsen boşalsan olmaz mı?
Olur.
Çalışır vaziyette değil, normal istop. Şu anda tamamen durdu ve boşta. Şu anda geliyor. Şu an muazzam bir şekilde yoluna devam ediyor.
Peki Abdullah abi şöyle normal, yani bu mantıken doğru mu? Bir arabanın boştayken şu yolda gelmesi.
Doğru değil.
Doğru değil mi? Yani olamaz.
Ya bak biraz rampa yani. Normalde aşağıya gitmesi lazım ama yukarıya çıkartıyor.
Yani bu şekilde bir rampayı başka bir alanda denersek aynı şekilde tepki verilmiyorsa?
Yok mesela şurası biraz daha aşağı. Yukarıya çıkmaz yani geri geri.
He, mantıklı.
Ha?
Doğru. Yani bir de rampa şu tarafa doğru daha doğru gidiyor. Yani normalde araba şöyle gideceğine böyle geliyor.
Aşağıya gitmesi lazımken yukarıya çıkartıyor yani.
Aynen. O yönde de mucize. Burada herhangi bir şey var mı? Türbe falan.
Yok. Bu yapay çifte minareleri yapmışlar.
Ha, bir oraya gidelim.
Örnek yani. Da orijinalini bilirsen yani caddede.
Maket mi? Yani maket halindeki.
Ya maket değil de ona benzetmişler yani.
Evet yani gerçekten kendim birebir gözlerimle şahit olduktan sonra yani bu muazzam mucize bir şey yani. O rampada arabanın çıkması ve giderek hızlanması muazzam bir şey. Yani muazzam bir şey ya, elhamdülillah. Şu an evet şeye geldik. Burada biraz kahvaltı yapacağız işte. Ekmeğimizi, üzümümüzü aldık, böyle güzel bir şeyler atıştıralım. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz inşallah. Bu yapı da işte Erzurum Çifte Minare'nin yani örnek hali, benzerlik hali yani. Orijinal değil, yani daha sonra yapılan bir şey. Burada bir çeşme var. Bir Erzurum Büyükşehir Belediyesi Can Özyapar Çifte Minareli Mescit. Bir daha sabah saatleri olduğu için, saat 10.30-11 olduğu için Kadir Melahat Özyapar hayrına yapılmış bir çeşme. Ama buralar çok sakin, böyle kafa dinlenecek yerlerden biri ya. Yani biz elimizi yüzümüzü yıkayalım bir. Aynı zamanda hemen yukarımıza Erzurum Palandöken dağları böyle görkemiyle, hafiften ucunda da biraz kar var, şu şekilde biraz yakınlaştırsam. Karlar da mevcut. Bir ömür bir fidan hatıra ormanı. Şimdi muazzam bir başka bir detay. Su, bildiğimiz su. Suyu test edeceğiz. Bakalım su da yani aşağı doğru akıyor mu akmıyor mu? Yani onu test edeceğiz böyle.
Araba gidiyor. Araba şey yapıyor. Her halükarda aşağı doğru gidiyor. Muazzam bir şey. Bir de şuraya inmek isterim. Abdullah abi. Bak şurada en iyisi şeydi. Hani biraz şeydir ya. Yok, orası meyilli.